Ya. Hey. iki sıfır iki dört. Chucky. Tozlu halıdan ayaklarımı kesen soğuk caddeler ve soluklarımı kahreden bu lanet olası maddeler. Maddeler. Medya tuzağı bilinçlerini katleden, ben atmadım zar atıp tutan siyasiler ah neden, ah neden. Bir kez olsun dürüstlüğü kuşansan, bağımlılığı satıp sonra Allah gencimiz batakta. Bir kez olsun öğüt vermeyip de dinden kurandan bana vicdanının sesini sunsan paklanır kulaklar. Ah. Ve medet umduğun bu sivrisiniklerde sinek kaydı tıraşları ve ütülü gömlekleri dizaynı. Mükemmel amma kirli çamaşır sepeti kişilik aynı. İçlerinden seçip hergüne yepyeni lakayt. O mekanı âlâ fakat din zararda. Satıp satıp düşürdüğünüz değerler kumarda. Masada üç beş kuruşa yem ne küstah abideler sizi. Borsa değil o gün kanas sesi terletir piç piç. Piç. Ya. Hey. Çek.